Bizim Noob'lar altılısının maceraları artık son kez devam ediyor. Jurassic World Chaos Teorisi dördüncü sezonun ilk teaser'ı sonunda yayınlandı. Bildiğiniz gibi bu hikaye Jurassic World Dominion olaylarıyla paralel bir noktaya gelmiş durumda. Bu yüzden fragmanda büyük sürprizler olmasa da evreni biraz daha detaylandıran ve renklendiren sahneler karşımıza çıkıyor. Gelin birlikte bu kısa videoda neler gösterildiğine yakından bakalım. Teaser'ın ana sloganı son bir macera. Bu da bizim çocukları cidden elimizde büyüdüler. Son kez iş başında göreceğimizin işareti. Aslında bu gayet mantıklı. Çünkü Jurassic World artık Rebirth'le yeni bir döneme girmiş durumda. Önceki üçleme ve o evrenin hikayesi de tamamlandı. Dolayısıyla Kretase kampını da dahil edersek Noob'lar altılısının serüveni toplamda dokuz sezonla son bulmuş oluyor. Yayınlanan teaser'da tam bu noktayı vurgularcasına çocukların geçmiş sezonlarından kısa flashback sahneleriyle açılış yapıyor.
I can't imagine being abandoned on a dinosaur-infested island.
Çocukların amaçlarını da kısaca hatırlayalım. Kenji ve Sam, Sumiti adını verdikleri bebek ankilozoru annesi Bumpy ile yeniden buluşturmak için yola çıkmışlardı. Diğer dört kişi ise Dominion filminde yaşanan Malta olaylarının hemen ardından Biosyn'in gerçek yüzünü ortaya çıkarmak için Biosyn Vadisi'ne doğru harekete geçti. Ve tüm bu konuştuklarımızdan sonra yeni sezondan gördüğümüz ilk sahne elbette ki Biosyn Vadisi'ne ait. Vadi Dominion'daki haliyle neredeyse birebir aktarılmış ve oldukça etkileyici görünüyor. Aslında Jurassic World Evolution iki oyununda da hem vadiyi hem de araştırma tesisini oldukça başarılı şekilde tasarlamışlardı. Burada da aynı özeni görüyoruz. Karşımızdaki sahne ise Biosyn'deki fırtına öncesi sessizlikten bir anı yansıtıyor. Hemen ardından Atrociraptorlara geçiyoruz. Bu sahnede üç tanesi net şekilde görünüyor. Ama solda çenesinin ucu seçilen dördüncü bir tane daha var. Sağdaki ikili oldukça sakin görünüyor. Öndeki ise en hırçınları ve muhtemelen sürünün lideri. Ancak soldakinde garip bir hava var. Dişlerini sıkarak sanki boş bir anı kolluyormuş gibi hissettiriyor. Belki de en tehlikeli olan o. Hatta eğer bu bir flashback sahnesi ise karşımıza sürpriz bir karakterin çıkması bile mümkün. Bu raptorlar görünüşe bakılırsa birer denek. Hatırlarsınız, Biosyn dinozorların beynine takılan bir çip aracılığıyla onları kontrol etmenin yolunu bulmuştu. Bu sistemi vadideki dinozorları yönlendirmek için kullanıyorlardı. Ancak Atrociraptorları doğrudan birer suikastçıya dönüştürmüşlerdi. Görünen o ki bu sezon bu karanlık araştırmaların çok daha derinlerine ineceğiz.
Tesisin ortamı da dikkat çekici. İnce duvarlarla çevrilmiş adeta bir labirent andırıyor. Raptorlar burada birer deney kobayı gibi görünüyor. Sanki amaç tıpkı farelerde olduğu gibi yolun sonuna ulaşmaları. Ama unutmayalım, bunlar fareler değil. Oldukça zeki canlılar ve muhtemelen yolu izlemek yerine kendi yollarını oluşturup labirentin tepesine çıkıp duvarların üzerine, hatta ötesine geçmeyi tercih ediyorlar. Buradaysa raptorların aslında pek de kontrol altında tutulmadığına, onların beklenen komutu takip etmek yerine kendi çözümlerini üreteceğine şahit oluyoruz. Bir tanesi bu labirenti kim yaptı dercesine araştırmacılara hareketleniyor. Belki de bu sahne kontrol deneylerinin henüz erken safhalarından birine ait. Saldırgan hangisiydi diye düşündüğümüzde ise ipuçları gözlerden geliyor. Çizgili olanlardan biri saldırıyor gibi görünüyor. Ama gruptaki yeşil gözlü, yeşil renkli olan kesinlikle değil. Net şekilde gördüğümüz diğerlerinin gözleri kırmızı. Geriye yalnızca çenesinin ucu görünen o gizemli raptor kalıyor. Eğer öyleyse benim de düşündüğüm gibi grubun en sıkıntılı ve en tehlikeli üyesi işte bu saklı duran raptor olabilir. Bu kaosun içinde dikkat çeken bir başka detay da arka plandaki dinozor. İlk bakışta deneylerle ilgili bir model ya da maket sandım. Çünkü tamamen sabit şekilde lambaya asılı duruyordu. Ama dikkatli bakınca kuyruğunun hareket ettiği fark ediliyor. Yani meğersem o da gaza gelip lambaya atlamış, keyif çatıyormuş. Açıkçası bu küçük ayrıntı bile acaba daha neler göreceğiz sorusunu akla getiriyor. Ekranlarda test edilen Atrociraptorların beyin aktivitelerinin takip edildiğini görüyoruz. Bakalım bu detay ilerleyen sahnelerde nasıl bir yere bağlanacak. Teaser'daki bir diğer dikkat çekici an ise Kenji'nin Dilophosaur saldırısına uğraması. Bu dinozorlar seride hep kısa ama kritik anlarda ortaya çıkmışlardı. Hatta Dominion'da Lewis Dodson'ın sonunu getiren sahnede de yine bunlar öne atıldılar. Ancak bu kez sadece benzer bir kaderi hatırlatmak için burada olduklarını sanmıyorum. Fragmanda gösterilmese de yayınlanan ek bir görselde Kenji ve Sam'in kucağında Smoothie ile Dilolar tarafından çevrelendiğini görüyoruz. Bu da bizi oldukça gerilimli bir kaçış sahnesinin beklediğinin işareti. Onları kurtarmaya ya ekibin geri kalanı yetişecek ya da sürpriz bir dinozor devreye girecek. Belki Bumpy, belki de Giganotosaur. Ama işin esprili bir ihtimali de var. Eğer Kenji bu Dilo'yu boğmaya kalkarsa bu durum seriye komik bir gönderme olarak da kayda geçebilir. Teaser'daki kısa anlardan biri de Sam ve Yasmin'in birlikte kaçış sahnesi. Görüntülere bakılırsa bu bölüm Biosyn'de çıkacak büyük yangın sırasında geçebilir. Alevlerin arasında yapılan bu koşuşturma hem görsel olarak etkileyici olacak gibi hem de karakterlerin gerilimini yükseltecek. Bu noktada küçük bir parantez açayım. Açıkçası başta sevsem de zaman içinde ben bu ikiliden soğumaya başladım.
Özellikle Sam'in davranışları, tavırları bir süre sonra fazlasıyla itici gelir oldu. O yüzden onların sahnelerini izlerken ben de heyecandan çok bir an önce bitsin duygusu oluşuyor. Araya bir eleştiri de sıkıştırmış olayım. Teaser'ın en dikkat çekici anlarından biri Dominion'dan hatırladığımız T-Rex ile Therizinosaur'un yan yana durduğu sahne. Ancak burada ilginç bir fark var. Yerde onların önünde yatması gereken Giganotozor görünmüyor ve Therizinosaur'un pençeleri de tam. Normalde birinin kırık olması gerek. Bu da sahnenin dizide biraz farklı bir şekilde kullanabileceğini düşündürüyor. Açıkçası birebir teaser'daki haliyle yer alacağını sanmıyorum. Çünkü böyle olursa filmin finalini doğrudan değiştirmiş olurlar. Fragmanda Giganotozor'u da çok kısa bir anlığına görüyoruz. Görünen o ki bu sezonda ona ait bir saldırı sahnesine de tanık olacağız. Onun hareketleri yine vahşi hayvan doğallığında yansıtılmış gibi. Mesela sola doğru atlayan Darius'a veya kapıya tutunan Ben'e yönelmek yerine doğrudan araca kafa atması bana bu hissi verdi. Yani hala devasa bir tehdit ama cüssesi kadar ölümcül ve acımasız bir avcı gibi sunulmayabilir. Fragmanda vadideki büyük yangından kısa bir sahnede gösteriliyor. Alevlerin içinde koşarak ilerleyen bir dinozor var ve bu da izleyiciler arasında hemen spekülasyonlara yol açtı. İlk bakışta net seçilmese de sahnenin sonlarına doğru dikkat edince bacağında yoğun tüyler ve ellerindeki belirgin pençeler göze çarpıyor. Bu özellikler bizi tek bir güçlü adaya götürüyor. Tabii ki Therizinosaur. Onun alevler içinde koşuşunu görmemiz, geçerken de gelene geçene tırnak atmasını izlememiz yok mu? Sonraki sahnede Brooklyn'i ters dönmüş bir aracın üzerinde görüyoruz. Ona doğru hızla koşan bir Parasaurolophus ve bir Sinoceratops var. Görüntünün Dominion'daki büyük kaos yaşanmadan hemen önce geçtiğini düşündürüyor. Zaten yangının da gece çıkacağını biliyoruz. Bu otçuların panik halinde koşmaları muhtemelen bir tehditten kaçtıklarını gösteriyor. Ancak onların peşinde olan şey Giganotozor mu yoksa bambaşka bir tehlike mi, bunu ancak dizide öğrenebileceğiz. Teaser'ın kapanışında Darius, Kenji, Brooklyn ve Ben'in tesiste bir şey tarafından gözlendiğini görüyoruz. İlk anda gizemli sürpriz bir karakter çıkacak gibi hissettirse de çok geçmeden gerçeği öğreniyoruz. Ekibe saldıran devasa Gaga bunun bir Quetzalcoatlus olduğunu açıkça gösteriyor. Zaten göz yapısı ve çevresindeki detaylar da Dominion'daki o ünlü saldırganı fazlasıyla andırıyor. Yani Owen Grady ve ekibinin uçağını düşürdükten sonra belki de hızını alamayıp bizim çocukların üzerine çökmeye karar vermiş olabilir. Bu sahneler sunulurken arkada bazı sırlar kapalı kalmalı repliği duyuluyor. Umarım bu sadece filme ve özellikle dev çekirgelere gönderme yapan bir tekrar değildir de gerçekten yeni bir sırra işaret ediyordur. Aksi halde bu söz biraz havada kalabilir.
Some mysteries should stay locked up.
Sonuçta bu sadece bir teaser. Çok daha detaylı bir fragmanın önümüzdeki günlerde geleceğini söyleyebiliriz. Sezonun yayın tarihi yirmi Kasım. Dolayısıyla özellikle Ekim ayında bol bol yeni bilgi ve sahne göreceğiz. Peki siz ne düşünüyorsunuz? Noob'lar Altılısı'nın bu son macerası için heyecanlı mısınız?
Some mysteries should stay locked up.